Uğur Mumcu'da şu anda konuyu es geçmek istemiyorum. Uğur Mumcu'da da ciddi bir sorun var başkanım. Burada Sayın Valimize seslenmek istiyorum. Lütfen Uğur Mumcu yolu kapatıldı. Defne'deki Defne Çekmece Mahallesi'ndeki insanlar çok ciddi sıkıntı yaşıyor. Çekmece'deki öğrenciler Uğur Mumcu meydanına taşınıyor. Servisler oradan alıp okullarına gidip ondan sonra farklı yollar aramaya başlıyor.
Evet.
Bu çevreleyen işte ne diyorsunuz?
Barikat mı?
Barikat koyuldu. Ya barikat koyulmadan önce alternatif yol üretilemez miydi? İnsanlar o kadar mağdur ki.
Ben dün yaklaşık 45 dakika bir yeri bulma noktasında sıkıntı yaşadım orada.
Bunu da söyleyeyim başkanım, hiçbir
Yani Uğur Mumcu alanında.
45 dakika.
öğrencinin eğitimi kesinlikle o yoldan da kıymetli, oradaki konutlardan da kıymetlidir. Bunu bilinsin. Şu anda da bugün herhalde orada bir eylem var ve insanlar çok haklı.
Ya bakın Hakan Bey, bir şey
Oraya mutlaka bir alternatif.
çıkmıyor.
Ya başkanım çok hesapsız yapılıyor.
Gösterilmiyor.
Demin tebessüm ederek anlattık Haşim Bey.
Evet.
Demin Defne ile ilgili, Çekmece, Uğur Mumcu yolunun kapatılmasıyla ilgili biz bir şey söyledik. Düşünün, emin olun evi 50 metre ileride olan bir öğrenci okula gitmek için 6 kilometreyi dönmek zorunda kalıyor ki ya arkadaşım bunun hesabını yapın ya. Bir alternatif yol olması gerektiğini, burada çocukların eğitimini engellediğinizi bir bilin ya. Bir çocuğun eğitimi sizin bütün yönetiminizden daha değerlidir. Bunu öyle bilsinler.
Aynen öyle.